Filistin'de, Gazze'de soykırım yaptın. Binlerce mahsumun canına kıydın. Günahsız mazlumların ahını aldın. Soyun sopun kurusun Siyonist İsrail. Günahsız çocuk, yaşlılara acımadın. Zulmünle zalimlikte sınır tanımadın. Ne kadar alçak olduğunu kanıtladın. Soyun sopun kurusun Siyonist İsrail. Bu yaptığın canilik kar kalır sanma. Uyan ey Müslüman, Siyonist'ten korkma. Mazlumlara yapılan soykırımı unutma. Soyun sopun kurusun Siyonist İsrail. Mescid-i Aksa ümmetin ilk kıblesidir. Okunan ezan kurtuluşun müjdesidir. Mazlumun direnişine kainat şahittir. Soyun sopun kurusun Siyonist İsrail. Müjdelenen o gün mutlak gelecek. Dağ taş saklandığın yeri gösterecek. O zaman senin için iş işten geçecek. Soyun sopun kurusun Siyonist İsrail. Filistin'de Gazze'li iman aşkıyla direnir. Mazlumun çığlığı gökyüzüne yükselir. Mücahitin direnişi Siyonist'e korku verir. Soyun sopun kurusun Siyonist İsrail. Soykırımı yapan katil İsrail ve Johnny'dir. Dünya katliama ne yazık ki seyircidir. Bilsinler ki mazlumun ahı çok fecidir. Soyun sopun kurusun Siyonist İsrail. İki yüzlü liderler suskun konuşmuyor. Filistin yerle bir oldu, kimse duymuyor. Gözler kapalı, kör ve sağır rolü oynuyor. Soyun sopun kurusun Siyonist İsrail. Her sokak mezarlık, her duvar kurşun. Kuşatma altında Filistin'e dünya suskun. Rabbim savaşan mücahitleri korusun. Soyun sopun kurusun Siyonist İsrail.
Ey Rabbim, şahit ol bu kanlı sayfalara. Zulmün üstünü örten sahte davalara. Selam olsun hak yolunda savaşanlara. Soyun sopun kurusun Siyonist İsrail. Selam olsun, selam olsun hak yolunda savaşanlara. Soyun sopun kurusun zalim İsrail. Soyun sopun kurusun zalim İsrail. Katil İsrail, Siyonist İsrail.